Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Bugün yepyeni bir programla karşınızdayım. Bugün AutoCAD programına başlayacağız. AutoCAD mimarlardan mühendislere kadar, mühendisler diyorum çünkü neredeyse bütün mühendisler kullanıyor. Freelancer çalışanlara kadar birçok kişinin kullandığı bir program. İlk açılış ekranı klasik bir programın arayüzü gibi. Sol tarafta Open ve New var. Open'dan daha önce çalışmış olduğumuz bir dosyayı açabiliriz. New'den de yeni bir dosya açıp onun üzerinde çalışmalar yapabiliriz. Ekranın orta kısmında daha önce çalışmış olduğumuz dosyalar bulunuyor. Şimdi New deyip yeni bir dosya açalım.
Açıyorum. Açtım.
Gördüğünüz gibi karelerden oluşan bir arayüze sahip. Üst tarafta Home, Insert, Annotate gibi ana başlıklar var. Draw kısmında çizim araçları, Modify kısmında yerini değiştirme veya kopyalama veya döndürme gibi yapılabilecek hareketler var. Layers kısmında katmanlar var. Zaten zamanı geldiğinde büyük bir çoğunluğuna değineceğimiz için ilk dersimizde bunların hepsine girmeyeceğiz tabii ki de. En üst kısımda Quick Access Toolbar, yani hızlı erişim çubuğu dediğimiz kısım var. Çok sık kullandığımız kısımları buraya ekleyebiliyoruz. Örneğin ilk başta bulunan New, yani yeni dosya açma gibi veya Open, yani daha önceden çalışmış olduğumuz dosyayı açma gibi veya Save, kaydetme, Save As, farklı kaydetme, Open from Web Mobile diyor. Yani bir e, telefonda açma ya da telefon için veya web için kaydetme, yazdırma gibi kısımları var. Buraya ekleme çıkartmayı şuradan yapabiliriz. Sağ tarafta bulunan küçük aşağıya doğru bir ok var. Oraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi şu anda bunlar, yani yan tarafında tik bulunanlar şu anda burada. Quick Access Toolbar'da, yani hızlı erişim araç çubuğu. Alt tarafta bulunan Layer, işte katman ya da Properties, Render gibi kısımları buraya ekleyebiliriz. Mesela burada Undo'yu istemiyoruz. Redo'yu istemiyoruz diyelim. Pilot'ı istemedik. İstemediklerimizin yan tarafında tiklerini kaldırdığımızda, yani üzerine bir defa tıklayarak şu anda gördüğünüz gibi şurası birkaç tane şey kaldı sadece. New, Open ve Save kısımları kaldı. Tekrardan eklemek istediğimiz kısımlara üzerlerine bir defa tıklayarak şu şekilde ekleyebiliriz. Undo. En üstte sağ kısımda ilk baştaki boşluğa programın içerisinde bir şeyi merak ettiğimizde veya bulamadığımızda, örneğin line yazalım. Programın içerisinde line ile ilgili ya da herhangi bir komutla ilgili kısa kısa bilgilendirmeler var. Yani bir nevi burası yardım butonu gibi. Sağ tarafta AutoCAD'i kullanırken kullanmış olduğumuz hesap bilgileri var. Buradakiler zaten çok da önemli değil. Dosyamızın isminin üzerine geldiğimizde aşağıda üç adet Sayfa açıldı. Model, Layout bir ve Layout iki olmak üzere. Model şu anda kullandığımız çizim alanı. Layout bir, Layout iki de çıktı alacağımız zamanlarda kullandığımız alanlar olacaktır. Şu anda Model'dayız zaten. Aynı şekilde bunlar alt kısımda da var. Model, Layout bir, Layout iki diye. Bunların üzerine bir defa tıklayarak geçiş sağlayabiliriz. Şu an Model'a geçelim. Ekranımızın alt kısmında bulunan bu uzun boşluğun içerisinde komutlarımızı yazabiliriz. Ekranımızın sağ tarafında View Cube var. Görünümlere buradan geçebiliriz. Zaten yeri geldikçe bunları da kullanacağız. Örneğin şu an top görünümünde, yani üst görünümünde. Burayı mouse'umuzla tutarak, mouse'umuzla bir kere tıklayarak yerlerini değiştirebiliriz. Örneğin şu anda front'a geçtik veya şu anda left tıkladığımızda left'e geçmiş olduk. Tabii şu anda ekranımızda bir şey olmadığı için çok net görünmüyor.
Tabii efendim.
İlgili birçok örnek yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.